Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugünkü videomuzda sizlerle Alibaba üzerinden A T V nasıl alınır ve bu A T V'ler Türkiye'ye nasıl getirilir, gümrük vergileri ne kadar olur gibi soruların cevaplarını vereceğim. Biliyorsunuz bazı arkadaşlarım son dönemlerde bana şunu soruyor: abi büyük makine alırsam bana ne kadara patlar, kapımın önüne kadar gelir mi, gümrüğe gitmesem olur mu gibi sorular geliyor çokça bana. Bugün bu sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Siz de videoyu sonuna kadar izlerseniz online alışverişin püf noktalarını öğrenirsiniz ve bu süreçte nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlamak istiyorsanız videoyu dediğim gibi sonuna kadar izleyin. Alibaba dünya çapında milyonlarca ürün sunan bir B iki B platformudur. Yani toptan alışveriş sitesidir. Peki bu platform üzerinden A T V gibi büyük bir ürünü almak ve Türkiye'ye getirmek gerçekten mümkün mü? Cevabımız ise gerçekten bu ürünü evet Türkiye'ye getirebiliyorsunuz. Bunun dışında büyük bir makine almak istiyorsanız da aynı şekilde Türkiye'ye bu ürünleri getirebiliyorsunuz. Ama bazı şartlar var. Bu şartları bilmeden kesinlikle ama kesinlikle alışveriş yapmayın. Zira e, en son bu alışverişi yapmaya çalışanlar ya gümrükte takıldı, ya e, işte vergilerde takıldı, ya zarar etti. Büyük büyük sıkıntılar yaşadıklarını söyleyebiliriz. Onun için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer ki başka bir ürün dahi alacaksanız bu video işinize yarayabilir. Onu söylemek istiyorum. Alibaba'dan sipariş verme konusunu açalım. Arkadaşlar, Alibaba'dan sipariş vermek için e, ilk olarak güvenli bir satıcı bulmalı ve ürünün detayları, teslimat süresi, nakliye yöntemleri hakkında bilgi almalısınız. Alibaba'ya girdiğiniz zaman Alibaba'nın hemen sağ köşesinde e, şöyle bir bölüm vardır. E, işte satıcı ile iletişime geç bölümü. E, kendiniz birazcık incelerseniz muhtemelen görürsünüz. Onun için e, videoyu izledikten sonra eğer ki Alibaba e, sitesi hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız önce gidin Alibaba'yı bir sitesini kontrol edin. Nasıl çalışıyor, ne ediyor gibi e, kontrollerinizi gerçekleştirin. Ondan sonra alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Ha, şu süreçte söylemem gereken, ilk başta satıcının kaç tane o ürünü sattığı. Çünkü siz küçük bir ürün almıyorsunuz, büyük bir ürün alıyorsunuz. O büyük ürünü alırken dikkat etmeniz gerekiyor. Zira e, farklı bir satıcıdan alırsanız paranız gümbürtüye gidebilir. Onun için öncesinde sağlam bir satıcı bulmamız gerekiyor. Onun için de önce kaç tane ürün sattı, o üründe o ürünün kaç tane yorumu var, o ürünün kaç tane yıldızı var. İşte daha önceki videolarımızda Alibaba'ya güvenmek için Alibaba içindeki satıcılara güvenmek için neler yapabileceğiniz hakkında birkaç tane, e, video çektim. O videolarda izlemeden kesinlikle ama kesinlikle alışveriş yapmanızı önermiyorum. Ama devamında bu işlemleri yaptıktan sonra neleri yapacağınızı anlatmaya devam edelim. Alibaba'nın ticaret güvencesi programı sayesinde siparişinizin güvenliğini de sağlayabilirsiniz. Bu program e, siparişiniz teslim edilmezse veya kusurlu olarak ulaşırsa belirli bir süre içinde para iadesi talep etmenize olanak tanır. Gümrük vergisi ve maliyetler hakkında konuşalım. Arkadaşlar, Türkiye'ye ithal edilen ürünler gümrük vergisi ürünün değeri, menşe ülkesi, türüne göre değişiklik gösterir. iki bin yirmi dört yılı itibariyle Avrupa Birliği ülkelerinden gelen ürünler için Türkiye yüzde on sekiz. Ama diğer ülkelerden, yani Avrupa Birliği olmayan ülkelerden ise yüzde yirmilik bir gümrük vergisi uygulanmaktadır. Arkadaşlar, bu hesaplamaları kendiniz yapmanız gerekiyor. Bazen diyor ki işte adam, e, ben A T V alacağım, gümrük vergisi kaç olur? Ben onun Ö T V'ye, e, dahil mi, K D V'ye dahil mi olup olmadığını bilmeden ve o ürünün fiyatını, e, tamamen bilmeden, e, bir tablo çıkartamam. Size bu tabloyu başka bir videomda gümrük vergisi adında bir video çektik Alibaba hakkında. Gidip onu izlerseniz kendiniz de bu işlemleri yaparsınız. Evet, dedik ki Avrupa Birliği ülkelerine yüzde on sekiz gümrük vergisi, diğer ülkelerden gelen ürünler için de yüzde yirmi gümrük vergisi uygulanmaktadır. Eğer ürün, e, özel tüketim, e, vergisi kapsamına giriyorsa ek vergiler, e, uygulanabilir. Biz vergiler hakkında da yanlış değilsem bir video çekmiştik. Hangi ürünlerin Ö T V'ye girdiğini, hangilerinin girmediğini de anlatan bir videomuz var. Onun için, e, kartlar bölümüne eklersem kartlar, kartlar bölümüne, eğer ki eklemezsem de zaten videolarıma girerseniz, teknoloji doktoru yazarsanız bir sürü Alibaba ile ilgili videom var. Onları izleyerekten, e, kapsamlı bir bilgi edebiliriz, elde edebilirsiniz. Vergi hesaplama ve, e, ödeme. Arkadaşlar, vergi hesaplama ürünün değeri, menşei ülke ve ülkeye göre yapılır. Örneğin Avrupa dışında fiyatı yüz elli euroya kadar olan ürün alırsanız yüzde otuz oranında bir vergi ödemeniz gerekebilir. Ayrıca ticari amaç gütmeden az sayıda alacağınız yüz elli euro altındaki ürünler muafiyette de olabilir. Yani söylemek istediğim, eğer ki Avrupa dışında bir, e, ülkede ürün alıyorsanız bu, e, yüzde otuza kadar size bir gümrük vergisi çıkartabilirler. E, bazen geliyor işte adam diyor ki ben, e, Amerika'dan bir ürün almak istiyorum, bu ne kadar olur? E, bakacaksınız Amerika Avrupa ülkesi mi? Diyor ki ben Afrika'dan şunu alacağım. Afrika, e, bakacaksınız Avrupa ülkesi mi? E, sadece Avrupa ülkelerine özgü olan yüzde on sekizlik vergi dilimimiz var. Onun dışındakilerde yüzde otuzun üzerinden vergi ve-, e, verebilirsiniz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Dilim damağım kurudu. Şunu içmem gerekiyordu. Adrese teslimat ve gümrük işlemleri nasıl oluyor? Onu da biraz konuşalım. Ondan sonra yavaş yavaş bir sonuca varalım. Alibaba'dan verdiğiniz sipariş doğrudan adresinize teslim edilip edilmeyeceği, satıcının nakliye, e, nakliye politikalarına ve Türkiye gümrük mevzuatına bağlıdır. Bana yine bunu soruyorlar. Israrla soruyorlar. Aslında yapacakları çok basit bir şey var. Abi orada satıcıya gideceksin, yazacaksın. Gerekirse İngilizce yazacaksın. Bu ürünü kapıma gönderebilir misin? Yani, e, kapıdan alabilir miyim? Ev adresimden alabilir miyim? Satıcıyla iletişime geç bölümünde bunu yaparsan herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Yani satıcı aslında bunu kapına getirip getiremeyeceğini sana söylüyor. Aslında bütün bilgileri orada bulabiliriz ama biz ısrarla, e, bu konularda zorlanıyoruz. Genellikle uluslararası gönderiler gümrük işlemlerinden geçer ve alıcı tarafından gümrükten alınması gerekiyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Çünkü çoğu, e, ürün genelde Alibaba'dan aldığımız ürünler nerede kalıyor? Gümrükte kalıyor. Biz gidiyoruz kendi aracımızla o gümrükten alıyoruz. Nereye getiriyoruz? Kendi iş yerimize getiriyoruz. AliExpress için bu durum aynı değil. AliExpress perakende. Ee, bunun dışında Alibaba toptan alışveriş sitesi olduğu için böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Sonuç olarak değerli arkadaşlar, Alibaba'dan A T V almak ve Türkiye'ye ithal etmek, gümrük vergileri, teslimat süreçleri ve satıcı politikaları dikkate almayı, e, ön plana almalısınız. Gümrük vergisi hesaplanmaları ve ödeme süreçleri alışveriş deneyiminizin önemli bir parçasıdır. Satın alma işleminizi yapmadan önce tüm bu faktörleri göz önünde bulundurmanız gereklidir. Bu araştırmaları yaptıktan sonra muhtemelen siz de artık kolay bir şekilde, e, büyük bir araç alabilirsiniz. Bu iş makinesi olabilir, A T V olabilir veya farklı bir, e, büyük araç olabilir. E, bu araştırmalarınızı yaparsanız herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınıza emin olabilirsiniz. Umarım bu video sizlerle Alibaba üzerinden A T V alımı ve Türkiye ithalatı konusunda faydalı olmuştur.
Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.